Arkadaşlar merhabalar. Mükemmel bir soruyla bugün yine birlikteyiz ve bugünkü soruyu arkadaşlar üç farklı yolla çözeceğiz. Bir takipçim attı bunu bana. Bu soru K P S S'de çıkmış İlköğretim matematik öğretmenlerine yönelik olan alan sınavında. Şimdi soruya başlarsak arkadaşlar bir yarım çember görüyoruz. Merkezini A, B, C, D noktalarını vermiş. İki tane kiriş vermiş. üç, üç diye yarıçapın dört olduğunu söylemiş ve bize x kenarının ne olduğu soruluyor. Arkadaşlar ilk olarak burada ne yapabilirim? Şimdi açılar üzerinde biraz çalışalım ilk başta. Mesela ben şu açıya alfa desem, bunun gördüğü şu yay iki alfa oluyor mu? Oluyor. Biz ne biliyoruz? Eşit kirişler eşit yay görürler. Yani şu A C yayıyla C D yayı eşit olacak. iki alfa ise alfa kadar burası, alfa kadar burasıdır. Şimdi merkezden C'ye çizersem bu çizdiğimde yarıçap olacağı için dört olacak mı? Olacak. E şu merkez açıda arkadaşlar alfa olmaz mı? Ha olur. O halde bakınız şu çizgiyle şu çizgi paralel oldu. E hocam bunun ne faydası var bize? Bakın şu yarıçapı çizersem bu yarıçapta dört birim, bu yarıçapta dört birim. Şuradan arkadaşlar x'i soruyor bana. Şuradan dikinersem eğer ben ikizkenar üçgen olduğu için şu dörtler eşit olduğu için ne yapacak? Şunlar eşit olacak. O zaman ben şu parçayı bulursam eğer, şu parçayı bulursam iki ile çarparım, x'e ulaşırım değil mi? Bakınız şu üçgene bakın. Sadece şu üçgene. Nasıl bir üçgen var önünde? üç, dört, dört diye bir üçgen var. üç, dört, dört üçgeni arkadaşlar x dediğimiz şey aslında şurası değil mi? Şuradan dikindim. İndiğim dikin şu parçası aslında x bölü iki dediğim yer değil mi? O halde amacım burayı bulmak olacak. O halde ne yapacağım? Bu üçgeni şuraya alıp geleyim, biraz daha güzel olsun. Şurası üç birim, şurası dört birim, şurası tamamı dört birim. Şuradan dikindim. O zaman aradığım parça şurası. Bu parçaya A diyeyim. O zaman şurası da dört eksi A olur. Bakın iki tane Pisagor'la bu soruyu çözebilirim. Şuna H dersem H kare eşittir üçün karesi eksi dört eksi A'nın karesi. Aynı H kare eşittir dördün karesi eksi A'nın karesi. Bakın ne yapacağım buradan? İki tane Pisagor H kare eşitleyerek bulacağım. üçün karesi dokuz eksi dört eksi A'nın karesi on altı eksi sekiz A artı A kare. on altı eksi A kare yazdım. dokuz eksi on altı artı sekiz A eksi A kare eşittir on altı eksi A kare oldu. A kareler gitti arkadaşlar. Ne yapayım şimdi? sekiz A eşittir dedim. Arkadaşlar on altıyı kaç attım? otuz iki, dokuz yok. Ne oldu? yirmi üç oldu. A buradan yirmi üç bölü sekiz oldu arkadaşlar. Yani şu parçam, yani aslında şu parçam yirmi üç bölü sekizmiş. E, X dediğim parça bunun iki katı olmalı. O halde x eşittir yirmi üç bölü sekiz iki katı, yani yirmi üç bölü dört olmalı. Bakın bu birinci yöntemim. Ne yaptım? İkizkenar üçgen ve Pisagor kullandım arkadaşlar ve çemberde yay kullandım. Şimdi geçiyorum ikinci yönteme.
İkinci yöntemde arkadaşlar ne yapıyorum? Şimdi B noktasından C'ye çizersem arkadaşlar ne oluyor? Şurası dik oluyor hocam. Değil mi? Evet. Peki şu açıyla şu açı yine eşit kiriş gördükleri için aynı açı olmuyorlar mı? Oluyorlar. Ne yapayım? Açıortay var ve dik çizmiş. Arkadaşlar ne yapacağım? Şunu uzatacağım. Şunu uzatacağım arkadaşlar. Bu bir ikizkenar üçgen olacak mı? Olacak. Bakınız hem dik var hem açıortay var. O halde bu üç ise şurası üç olacak. Bakın şurada da ikizkenar üçgen çıktı. üç üçlük değil mi? E şimdi ne yapayım? Bakın şimdi şuradan da D'ye çizdim. Ne oldu? Çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için bu da doksan derece oldu. Demin şunun doksanın neden olduğunu söylemedik. Çapı gören çevre açı olduğu için arkadaşlar. Hatırlayınız. E şimdi ne yapayım? Şurası x arkadaşlar. Bakın ikizkenar üçgen olduğu için burası dört birim. Şurası sekiz birimse arkadaşlar. O zaman şurası da sekiz birim olmalıydı. Demek ki buraya sekiz eksi x birim kaldı. Şimdi dikkatli izle. Bakın şu açı alfa, şu doksan, şu beta dersem alfa ile beta'nın toplamı doksan oldu. E bu beta var, doksan var. Şu açı da alfa olmaz mı? Olur. Bunu ben çemberden de görebilirdim zaten. Alfanın gördüğü şu yay ve şu alfanın gördüğü şu yay eşitliğinden de görebilirdim. Her neyse uzatmıyorum arkadaşlar. Şu an ne yapacağım ben? Benzerlik yapacağım. Bakın şu üçgenle kim benzer? Şu üçgen benzer bakınız. O halde başlıyorum. Yeşilin karşı yeşilde yeşilde alfanın karşısında kim var? üç var. Kırmızıda alfanın karşısında kim var? sekiz eksi x var. Peki yeşilden başladım. Yeşilden devam ediyorum. Yeşilde doksanın karşısında kim var? sekiz var. Kırmızı doksanın karşısında altı var arkadaşlar. Buradan ne çıkıyor? altmış dört eksi sekiz x eşittir on sekiz. Burada atarsam karşıya kırk altı eşittir sekiz x ve x eşittir kırk altı bölü sekiz yani yirmi üç bölü dört olur arkadaşlar. Sonuca ulaşmış olduk. Bakın ikinci yöntemimizde de açıortay kullandık ve ikizkenar üçgenlerden yine benzerliğe gittik arkadaşlar. Şimdi üçüncü yolumuz arkadaşlar trigonometri yöntemi. Şimdi ona başlıyoruz. Bu yöntemde de arkadaşlar trigonometri kullanacağım. Öncelikle diklikleri kullanayım. B'den C'ye çizdim ve şurası dik oldu. Çapı gören çevre açı. Şu açı alfa dedim. Bu da alfa olur zaten eşit kirişler gördükleri için. Buradan çıkaracağım ilk sonuç ne? Şu açının sinüsü belli mi? Belli. Sinüs alfa neymiş? Karşı bölü hipotenüsten üç bölü sekizmiş. Peki ben bu x'i nasıl bulacağım? Bak şimdi A'dan D'ye çizdim. A'dan C'ye çizince bu da dik oldu mu? Oldu. Şu açının tamamı iki alfa oldu. E ben bakıyorum x'i soruyor, yani komşuyu soruyor ve hipotenüs sekiz. O zaman ben cos iki alfayı bulursam soruyu çözerim. Hemen hatırlayayım. Cos iki alfanın açılımı vardı.
Neydi? Yarım açı formüllerinden bir eksi iki çarpı sin kare alfaydı. O zaman bir eksi iki çarpı üç bölü sekizin karesi yani dokuz bölü altmış dört. Buradan ne geldi arkadaşım? bir eksi dokuz bölü otuz iki yani yirmi üç bölü otuz iki arkadaşlar. yirmi üç bölü otuz iki kos iki alfa. Peki kos iki alfa neydi arkadaşım? Komşu bölü hipotenüs yani x bölü sekizdi. X bölü sekiz eşittir yirmi üç bölü otuz ikiye. Buradan sekiz otuz iki sadeleşti. X eşittir yirmi üç bölü dört geldi arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel, çok hızlı bir yöntem oldu. Arkadaşlar uğraşsak eminim beş, altı, yedi yöntemde bulacak, bulacağızdır arkadaşlar. Yorumları yazarsanız sevinirim. Beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar Ee, unutmayınız. Bana sorularınızı arkadaşlar Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Hepinize çalışmalar kolay gelsin.